Merhaba arkadaşlar. Bugün Maya 67. gününde hamileliğinin ve kasılmaları olduğunu gördüm. Ve acı acı miyavlıyordu. Sanırım doğum gerçekleşecek. Ona hazırladığımız kutunun da içine ilk defa girip yattı. Sizinle gelişmeleri paylaşacağız. Ikınıyor şu an. Arkadaşlar çok zor bir doğumdu ya. 15-20 dakikadır ve Maya çıkaramadı. Yavru ters geldi. Bir kuyruğu ve bir patisi geldi. Ben asıla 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 20 dakikada doğurttum ve böyle suyunu patlattım. Korktum da ve doğduğunda yavru nefes almıyor. Yani şeydi, hareketsizdi. Sildim sildim birazcık. Şimdi nefes alabiliyor. Yani korktuk da ilk defa deneyimimiz. Veterinerimizi falan aradık. Ters geldi. Diğerleri de ters gelebilir dedi veteriner. Nefes alıyor çok şükür. Ay siyah mı bu yavru? Yerim seni. Nefes alıyor değil mi? Alıyor değil mi? Bak şurasını. Alıyor alıyor. Oh çok şükür. Şimdi anne yalasın onu. Şöyle birazcık şöyle nefes alsın diye. Ah yavrum. Kusum. İkinci için ıkınıyor. Sadece sulu bir kese çıkarabildi ve 10 dakikadır ıkınıyor. Şu an yine geldi ıkınma. Yavru da meme arıyor ama. Kızım. Çok şükür ikinci yavrumuz da geldi. Bu düz geldi. Kafasını çok zor çıkarttı. Kafasından çektim. Çıktı yavrumuz. Saat 10.03'te.
Ye. Baba baba bomba bomba.
Evet, bir ıkınma daha geldi. Evet. Bir ıkınma daha geliyor. Bir yavru daha var.
Düz gelen yavru daha zor geldi aslında. Ters gelen yavrunun ben bacağından, kuyruğundan çekip doğurtturdum. Düz gelen yavrunun kafasını çok zor çıkardı. Şu an plasentasını yiyor. Sonra göbek bağını koparacak ve yalayarak kurutacak. Bunu çekiyoruz. Aa, diğer yavru geldi. <laughs> Diğer yavru, çekil oradan. Diğer yavru meme arıyor. <laughs>
Alayım mı?
Çek istersen oradan. Diğer yavru meme arıyor.
Sen çekiversene abla.
Benim sırtımda da şu an Selim var. Dur anneciğim. Selim de yavruları kıskanıyor sanırım. Şöyle sen şurada meme ara bakayım. Evet, üçüncüyü tamamen yardımsız kendi doğurdu. Şu an kesesi patlamamış durumda. Evet, anne patlattı. Ama yüz kısmı açık değil. Kısım şuradan bir. Hop, yüzünü aç bakalım anne. Hop. Bir bez verir misin? Küçük. Kızım siz bir çekilin oğlum kızım. Yavru nefes alıyor mu? Ya inanamıyorum ya. Bu yavru nefes almıyor. Hadi lütfen. Biraz uğraşacağım, ne yapmam gerekiyorsa artık. Nefes almıyordu. Ben suni teneffüs yaptım. Siz de suni teneffüs yapabilirsiniz. Suni teneffüs yaptım ve yavru nefes almaya başladı. Ağzından burnundan sıvı geldi. Su yutmuş sanırım ciğerlerine. Daha sonra anneye bu şekilde yalatarak da kan dolaşımını hızlandırmaya çalışıyoruz. Annesi bir süre yalamak istemedi. Neden bilmiyorum. Anladı galiba zayıf olduğunu. Ara ara kasılmaları oluyor ve karnında sertlik var. Sanırım bir dördüncü yavrumuz daha var. Yala kızım, yala, yala. Aferin, yala kızım. Şu yavrular buldu memeyi. Burası kan revan zaten.
Bu da erkek söyledik mi?
Hı hı.
İlk erkek, ikinci dişi, üçüncü erkek. Gel. Gel oğlum. Şimdi sen de şurayı al. Şuradaki eğer başka bir yavruysa 5. yavru mu var? Ama karnı da bayağı büyüktü ama. Şuradaki yavru için ıkınmıyordur değil mi? İmkansız. Bir yavru daha var Beyza. Evet, şurada kesin bir yavru daha var. Hah. Aa, ayak. Hay Allah, ters mi? Ayak mıydı o? Gördün mü?
Hı hı.
Tamam kızım, tamam. Sanki beni sev diyor. Yaklaştır. Çıkıyor.
Ayak.
Ayak mı?
Evet, ters geliyor.
Oo, kuyruk ayak, eyvah. Hah. Yakın kızım, yakın.
Tutup çekecek misin?
Dur, doğuracak sanırım, doğuruyor. Biraz yaklaştırsana. Hadi bakalım. Doğurur inşallah. Çok yoruldu. Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Evet. Ha, kafa değil mi o ya? Neyse, çıksın da anlayacağız. Yok, ters. Evet. Çekeyim mi?
Çek.
Dur bakalım, 2-3 daha kılsın da çıkaramazsa çekeceğim.
Yalnız o da patileriyle sanki çıkmak istiyor. Bayağı canlı. Hadi bakalım. Çeksem ona büyük bir iyilik yapmış olurum herhalde, değil mi? Şöyle birazcık ısınalım hadi. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Hop hop hop. Hop. Şu temiz değil mi?
Hı hı.
Hadi kızım. Hadi hadi hadi. Hop, sen de akın yardım et. Çıkaralım birlikte. Hop. Hop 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 hop. Atlattım. Çık. Çık hadi. Hadi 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 hadi. Kızım kızım kızım. Hoppa. Oy, çok şükür.
Ya.
Hey, kuzum. Hemen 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 diğerindeki gibi nefessiz kalmasın, su yutmasın. Hemen kesesini yırttım. Oh, şu yüzünü de temizleyelim. Oy sıcacık. Ay, sıcacık bir ya.
Beyaz mı bu?
Ne beyaz. Kuzum. Annecik gel. Yala hadi. Ne sıcak. <laughs> Kıyamam ya. Ben bir ellerimi yıkamam lazım.
Tamam.
Yüzünü iyice sildim mi? Su yutmaz değil mi artık? Sildim. Gerisini anneye bırakacağım. Ben gidip ellerimi yıkayacağım. Oo, bu bayağı cazgır, kesin dişi. <laughs> Bak bak bu sesli. Şu üçüncü gelen mazlum. Sesi az çıkıyor erkek. Bu dişidir bence. <laughs> Bakalım mı? Temiz penye kumaşınız, temiz steril makasınız olsun yanınızda. İkincinin mesela plasentasını yarım bıraktı, göbeğini kesmedi, ben kestim. Üçüncünün de ben kestim değil mi? Evet, üçüncünün de ben kestim. Baktım nefes almıyor. Anne plasenta yemekle uğraşıyor. Hemen göbeğini kestim. Suni solunum yaptım. Bir şekilde döndü hayata. Ay bu çok kanlı. <laughs> Bunu kendi hallediyor dördüncüyü. Beşinci de arkasında yine.
Şimdi doğum bitsin. Şu alttakini de değiştireceğiz. Bebek bakım örtüsü bu. Yenisini koyacağız. Sen ne yapıyorsun orada? Bu hangisiydi? Bu ilk doğan değil bu. Evet, 5. yavru da doğdu. Uzun bekleyişten sonra 5. yavru da doğdu. Şöyle yüzünü sildim ben. Annesi plasentasını yiyor yine. Sanırım doğum tamamlandı arkadaşlar. Bir tanesi hariç diğerlerinin hepsi memeyi tutuyor. Üçüncü doğan suni teneffüsü yaptığım memeyi tutmuyor. Biberonla artık destek çıkacağız. Maya mırlıyor. Gayet mutlu. 5 plasentayı da yedi.
Doğum 8 gibi başladı sabah ve 6 saat sürdü yaklaşık. Maya'nın şu an altı kanlı ama kendini yalayarak temizleyecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yavruların gelişimini de paylaşmayı düşünüyorum. Bize abone olup bizi takip ederseniz seviniriz. Görüşmek üzere.